Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Merhaba.
Merhaba Miraç ve bize belediyeden ne geldi?
Şivlilik paketi geldi.
Şivlilik paketi geldi. Değil mi? Paketin içerisinde neler var? Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Bu Selçuklu Belediyesi'nden herhalde.
Evet.
Şivlilik için başvurusu var, bakalım. Ya, Büyükşehir Belediyesi'nden geliyormuş. Benim şehrim Uğur İbrahim Altay tarafından gönderildi. Tüm çocuklara Konya'da böyle bir şey var, başvuru var. Açıyorlar. O dönem başvuruyorsunuz ve size şivlilik paketi gönderiyorlar. Açalım mı?
Evet.
Açalım Miraç.
Açıyorum.
Açalım mı? Hadi aç bakalım neler var.
Açıyorum.
Wow.
Jenga.
Oo, neler var neler. Evet. Bir tane jenga geldi.
Puzzle. Oh, puzzle.
Bir tane bulmaca, evet, puzzle geldi.
Yani çikolata.
Oo, Torku'dan ne gelmiş? Gofret. Tabii şivliliği bilmeyenler, bizim şivlilik videomuz da var.
Şey.
Konya'da 3 ayların başlangıcı çocuklar için şivlilik kutlaması olarak yapılıyor.
Evet.
Her çocuk elinde poşetlerle ne yapıyor? Daire daire geziyor. Ve bizim eski çocukluğumuzdaki şivlilik paketi buydu aslında Miraç. Neydi? Yani paketi şeklinde değil de leblebi verirlerdi, üzüm verirlerdi. Yani paketli, ambalajlı gıdalar yerine bu şekilde doğal leblebiler olurdu.
Bir tane daha çikolata. Bir tane daha çikolata.
Evet, çikolatalar yine gelmiş. Miniki.
Kalem.
Bu neymiş? Dur oğlum, göremedik, göremedik.
Boyama kalemi.
Arkadaşların göremedi. Kentten Tofita, bir tane boyama kalemi seti.
Bu ne? Bambu çubukları oyun seti. Bu nasıl bir şey?
Aa, bir tane daha oyun seti. Bakalım neymiş? Aa, yırtarak açtım.
Hoppa. Yırtıldı başına.
<laughs> Bakalım, bambu çubuklarından oyun seti. Aa.
Aa.
Ha, bunları boyuyorsun. Boyaları da göndermişler.
Boyayıp ne oluyor?
Dur bakalım.
Ay.
Şöyle şey var mı? Bir şey gösteriyor mu? Bambu çubukları oyun seti. Evet, 4 tane boyası var.
Değişik mi?
Kırmızı, sarı, mavi, beyaz şeklinde fırça göndermişler.
Evet. Bunları da şuraya koyalım şöyle.
Bambulara bakalım. Bambulara bakalım.
Bambularımız böyle.
Bayağı bir bambu var ya.
Bir tane de tanıtım
Evet, o da Sobe'nin tanıtım kitapçığı gelmiş.
kitapçığı.
Ve bir tane de boyama kitabı göndermişler.
Boyama kitabı.
Bunu bence birilerine hediye edebilirsin. Biraz daha küçük çocuklar için.
Evet, edebilirim.
Değil mi Miraç? Evet, ama bayağı iyi Miraç, değil mi?
Hı hı.
Bunu Meva'ya verelim, değil mi?
Evet, verebiliriz.
Oynayabilir. Evet.
Kardeşime de verebiliriz aslında.
Yani beklersen kardeşin, ama kardeşim bunu yapıncaya kadar aradan 2 sene geçer. Biz 2 sene içerisinde yeni şivlilik paketleri alabiliriz. Bu arada Miraç yapboz da var. Yapbozun da görüntüsü muhtemelen eski Konya manzarası var.
Evet. Evet.
Yapbozdan bu çıkacak muhtemelen. Bir bakalım burada neler var. İşte burada ince minare var. Evet. Sonra burada medrese var.
Arkasında bambu nasıl oynanır onu da söylüyor.
Öyle mi? Ha, bambu nasıl oynanır?
Evet. Bambu nasıl oynanır?
Evet. Burada tabii de kullanım kılavuzu gibi <laughs> kılavuz çıkmış. Şivliliği anlatıyor. Aynı zamanda bambunun yapılışı. Bambu nasıl oynanır? Onun da var. Miraç puanlama falan varmış.
Bu puanlı bir şey demek.
İlk önce bir şişi beyaz renge boyayın. Sonra geriye kalan çubuklardan 8 adet çubuğu kırmızı, 12'sini sarı, 20'sini de maviye boyayın diyor. Nasıl oynanışı da onu da anlatıyormuş. Belki ona da bir video çekeriz.
Bu arada bu kutunun altında da Böyle bir yapboz gibi bir yer var.
Yapboz değil bu şey neydi?
Yani bulmaca böyle götürüyorsunuz.
Bulmaca. Böyle çok güzel bir etkinliğimiz var. Bir geleneğimiz var ve belediyemiz de bu etkinliği bizim çocuklarımıza yaşatıyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz değil mi Miraç?
Teşekkürler.
Evet. Peki görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.